Semoş. Semoş.
Heh.
Çok mu yoğunsun canım?
Az dur ya, iş yapıyorum ya.
Semoş.
Hı.
Şu videomu paylaşabilir misin?
Sana dedim bir kahve yap da içelim dedim daha.
Ama videomu paylaş, videomu paylaş da ne olursun Sen yapar mısın?
Kahve yap önce.
Ben yapayım mı kahve?
Hayır.
Sen yoruldun zaten iyice.
Sen yoruldun, çok yoruldun.
Tamam o zaman.
Kalk kahve yap, kalk kalk.
Yapamam, ben yapamam, yok.
Kahve yapamam. Ben de videonu paylaşamam.
Aa, lütfen. Semoş.
Önce kahve gelecek buraya.
Semoş, tamam yapacağım.
Yap o zaman.
Yapayım mı?
Önce yap.
Ama paylaş.
Tamam, önce kahve gelsin ya önüme.
Ama sen paylaş bir, ben getireceğim kahve yapacağım.
Sen benimle inatlaşıyorsun sabahtan beri. Paylaşmayacağım. Kahve buraya gelecek, paylaşacağım videonu.
Abla sana kalk da kahve yap bari.
Hadi.
Sen de onu destekliyorsun hemen ha.
Ama senin için diyor.
Sen desteklenmen için bir şey yapmıyorsun ki.
Hadi paylaş videomu.
Bir kahve istiyorum. Yok. Güzel yapıyorsun. Sen ondan istiyor.
Tamam yapacağım, hadi paylaş.
Sen bırak telefonu yapar.
E tamam kalk yap da. Allah Allah.
Tamam tamam ama al telefonu eleyim, hadi göreyim. Beni kan.
Aha aldım bak. Aha aldım, bırakıyor.
Paylaş hadi. Hadi yapıyorum. Heh.
Anam kahveyi haça yaptı. Gördün mü?
O yapar ama onun sihirli değneği var.
Ay, ben olsam yapamazdım hemen
Tabii.
Bol.
Bu kahve değil ki su Sunay.
şimdi.
Bol. Bol köpüklü bir kahve yaptım babacığım. Eller Allah'ım. Ağzına layık.
Vay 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 vay.
Bol köpük. Bol köpük.
Vay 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 vay.
Oo, çok güzel olmuş.
Al bacım al.
Sen iç sen.
Önce büyüklere saygı.
Olsun.
Bol köpük.
Küçüklere işkence.
Ama ben sen videomu paylaşacaksın. Önce sana verdim. Ona niye veriyorsun kahveyi?
Ha sen karışma orasına hadi. Allah Allah.
Görüyor musun?
Allah Allah.
Semoş'u kandırdım. Bol köpüğü sana verdim diye kendime bıraktım.
Ay.
Bak bak ne diyor bak.
<laughs> Anlat.
Canım benimki çok köpüksüz olmuştu. Ah be.
Sen ne yapıyorsun böyle ya? Allah'ım ya Rabbim.
Oh, bol köpüklü de çok güzel oluyor be. Ah. Ne oldu, eştiğin kuyuya mı düştün yoksa?
Gördün mü?
Aynı öyle oldu derler yani. Eşliğin kuyuya düşersin.
Aa,
Kendin düşersin
Bu bir
ya.
diye.
gerçekmiş yani.
Ya. Ey gidi hey, ey gidi hey. Hadi paylaşayım da izlesin insanlar.
Paylaş paylaş.
Hadi paylaş hadi.
Sen böyle yapmasam sen yapmazdın bu kahveyi dedin.
Paylaş bakalım. Semoş, sen şimdi bu videoyu paylaşacaksın ya.
He.
Beni beğenirler mi? Bana yorum yazarlar mı Semoş?
Seni beğenirler canım. Sen koca mı arıyorsun?
Yo.
<laughs> Niye beğensinler seni? <laughs> İzlerler seni.
Ha izlerler mi beni?
<laughs> He.
Pardon ya.
Şaka şaka beğenirler tabii.
Değil mi?
He. Sen beğenilmeyecek karı mısın? Şunun kanalını da bir açsaydım.
Benim kanalımı açamazsın sen.
<laughs>
<laughs>
Ay. Bakalım sana yorum gelmiş mi Meloş?
Semoş, Allah seni iyi ki
Ne? He.
Ablam kardeşine bak.
benim anama nasip etmiş doğurmaya.
He.
Rahmetli anacığızım da iyi ki seni doğurmuş.
Sen hiç bu zamana kadar böyle dualar etmezdin. Ne oldu sadece 4-5 gündür?
Ben sana hep dualar ediyorum ya.
Ya vallahi hiç duymadım yani şimdi.
Evet.
Ya şimdi doğruya doğru olalım. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Anladın mı canım benim?
Bak Sunay hiç dua etmiyor değil mi?
Ha. Ha bak bu kız için hiçbir şey söylemiyorsun.
Ama sen şimdi küçük olduğu için, bizim küçüğümüzsün ya, seni onun için çok seviyoruz biz.
Ha. Ha.
Ama ben ayrı bir seviyorum tabii ki.
Ama bunu 3-4 gündür seviyorsun değil mi?
Ha, yok canım hepsi.
Ben hiç sevmiyorum. Sen hep seni seviyorum.
Ya dürüst ol, dürüst ol, dürüst.
Tabii yani çok da
Bak işte görüyor musun?
Ha, ihtivate, ha, iltifat diyeceksin ha.
<laughs> iltifat etmeyeyim yani, şımarma da.
Ha anladım. Ha, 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 ha.
Yani çok seviyorum yani.
Ha, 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 ha.
Heyecandan bile bak dilim nasıl oldu görüyor musun?
Evet, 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 evet. Evet canım, evet. Aa, paylaştım da daha yeni izliyor tabii insanlar. Yorum yapmamışlar daha.
He, görmüşler mi?
Görmüşler.
He, iyi iyi.
Seni bir bak Sunay nasıl tutmuş robotu. <laughs>
<laughs> Sunay kaçmıyor ha buradan o.
Ay. Allah'ım yarabbim. E oğlum senin yorumun nerede lan?
Ben ne bileyim. Üstüne tıkla diyordun bana ya.
Allah'ım.
Şöyle yap diyordun bana.
Dur bebeğim dur.
Şöyle değil mi Ece?
Yok. <laughs>
Yok, yorumları geliyor ya.
Doğru doğru diyor bak.
Yorumları geliyor daha.
Aa bak aynen.
Evet.
Vallahi.
Böyle mi yapıyor?
Şimdi ben kendimden izliyorum ya devamlı.
Evet.
Hemen çıkıyor. Bu telefondan galiba.
Evet.
Ha, bak. Sana yorum yazanları okuyalım bak.
Ha, oku bakalım.
Oku kardeşim oku.
Ha. Ali Mese kolay gelsin güzel bacılar, çok tatlısınız maşallah demiş. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Ebru Eroğlu duygularıma tercüman oldun Melek abla, ağzına sağlık. Evet Semiha Melek Melek demiş.
Aynen.
Çok teşekkür ederim. Ayşe Polo ellerinize sağlık güzel hatunlar, çok tatlısınız çok demiş. O senin tatlılığın aşkım.
O sizin o yüreğinizin tatlılığı.
Nil Bilen selamun aleyküm demiş. Bana da güzel bol yorum destekleriyle hep görüyorum.
Ay.
Burada da görüyorum canım benim, seni kocaman öpüyorum bebeğim. Merve İpek ay canlarım benim, afiyetle yiyin inşallah demiş. Allah razı olsun bebeğim.
Allah razı olsun.
Rabbim size de afiyetle, sağlıkla, mutlulukla yemek nasip etsin.
Amin.
Zuhal Şen kolay gelsin bacılar demiş. Allah razı olsun bebeğim.
Allah razı olsun.
Ebru Eroğlu marifetli hanımlar demiş. Çok teşekkür ederim. Nil Bilen destek amaçlı demiş. Allah razı olsun bebeğim.
Allah razı olsun.
Hasan Kalyoncu çok tatlısınız abla demiş. Sağ ol kardeşim benim. Öpüyorum seni ablan olarak.
Fatma Karslıoğlu kolay gelsin demiş. Çok teşekkür ederim bebeğim. Ebru Eroğlu yine kolay gelsin demiş. Ebru'cum selamlar demiş. Yorum çok olsun diye ayrı ayrı yazmış. Çok teşekkür ediyorum gülüm benim, canım benim. Allah razı olun valla.
Semuş'um, ben şunu da söylemek istiyorum yani izleyicilerimize.
Efendim bebeğim. Hı. Hı.
Ben çok böyle okuyorum, yazıyorum ama yani okuyamıyorum yani.
Ben açıklayayım onu, sen de.
Açıklasana Semoş.
Ablam inanmayacaksınız, bu bir gerçek. Bu telefonlar çıkana kadar inanın okumayı unutmuş.
Gerçekten bak.
Ya diyorum sen hiç dışarıda levha okumadın mı? Hiçbir lokanta yazısı okumadın mı? Hiç ilan okumadın mı? Vallahi diyor unutmuştum diyor ben diyor okumayı diyor. Bu telefon. Şimdi bir yorumlarınızı okuyor, görmeniz lazım. Selam. Semiye. Semiye. Bunu okusana bana, ne yazmış?
Yerim seni ya.
Semih. Bu ne yazmış? Okuyorum. Ha, Allah razı olsun diye. Ana diye. Görüyor musun diye yazmışlar diye.
Ben de diyorum Semoş diyorum, seni tanıyorlar da yazıyorlar.
Yine heceli heceli.
Ben de diyorum tanımadan diyorum, bana diyorum böyle diyorum ihtivat eden olmadı işte diyorum ben de. Çok duygulanıyorum. Allah sizden binlerce razı olsun sizlerden.
Aman neler neler bir görseniz ne işkenceler çekiyen burada.
Evet. Vallahi.
Bak Ayten Atasoy da yazmış bir önceki videomuza. Meloş Hanım seni de gördüğümüze çok sevindim. Kanalın hayırlı olsun. Almanya'dan selamlar demiş.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ayten Atasoy. Öpüyoruz hepinizi.
Hepinizden Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hepinizden Allah razı olsun.
Bak Halit Baylan, ben Seher. Meloş cani gönülden destekliyorum. Selamlar demiş. Seher'im öpüyoruz seni bebeğim.
Allah razı olsun. Öpüyoruz, öpüyoruz.
Allah razı olsun. Necla Bektaş çok tatlısınız altın kızlar maşallah. Melek abla seni artık göreceğimize çok sevindik balım demiş.
Uy. Ay siz benim balımsınız. Sizlerin hepiniz benim balımsınız.
O sizin ballılığınız gerçekten. Yani çok güzel. Mahide Gül'den Huriye, Nuriye, Düriye bir arada. Oh ne güzel demiş.
Uş. Vallahi.
Canımsın.
<laughs>
Çok da güzel uydurmuşlar ha.
Öpüyorum seni bebeğim.
<laughs>
Nuriye Şahin, Meloş Allah yolunu açık etsin canım demiş.
Canım, canlarım.
Öpüyoruz Nuriş'im. Ya süpersin. Ayşe Demirçelik süpersiniz canlar, seviyorum sizleri demiş. Bizler de sizi öpüyoruz bebeğim.
Evet, evet.
Canım benim. İşte böyle çok güzel. Sevmek sevilmek kadar güzel hiçbir şey gerçekten yok. Allah razı olun gerçekten. Meloş ya yorumlarını okuyacağım senin.
Ha canım ya.
Şu sırtımı kaşısana.
Ama biraz sonra kaçsam olmaz mı?
Sen de dersen ki yorumumu oku, videomu paylaş. Ben de biraz sonra yapsam olur mu derim.
Tamam, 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 tamam.
Ah yavrum nasıl kaşıyor hele ben ne kaşımıyor öyle.
Ben yeter diyene kadar devam et.
Tamam.
Uyuma uyuma, işe paylaşacağım.
Ya aynı eşek tımar eder gibi ne yırtıyorsun tayır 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 tayır. Nazik yapsana yavrum.
Uyuma. Uyuma, kalk bakalım.
Nazik yapsana.
Yorumlarımı okuyacaksın ya.
Sen öyle tuttuğunu öyle kaşıyor mu tayır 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 tayır?
<laughs> Öyle kaşımasam ben de 35 yılda.
Ben de diyorum eniştem niye kaçıyor bundan diye. <laughs>
Ben böyle kaşımasam 30, 35 yıldır bana bakarım.
O çi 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 çi. Allah yarabbim ya.
Ay.
Aa, bu kahve isteksiz yaptığın ne kadar belli.
Deme öyle kız.
Aynı yağ suyu gibi olmuş.
Ben sana demedim mi ben kahve yapmasını bilmiyorum diye.
Aa, bu var ya arkadaşlar, iş yerine girmiş, patron bundan kahve istemiş. Ama bu kahve yapmayı biliyor mu?
İkinci gün.
Bilmiyor. Biz köyde kahve bilmezdik ki, yalan değil.
İkinci gün. <laughs> Bundan 21 yıl önce. <laughs> Ben kahvenin adını bile bilmiyordum.
Anlatsın ona.
Doğru. Kahve.
Kahve bilmiyoruz yani biz.
Çaydan başka bir şey bilmiyoruz ki.
Aynen.
Ama çay demle dese seve seve. Ay, işe girdim. İplik temizlemeye.
Gerçekten belli değil.
İkinci gün patron geldi. Abla dedi, bir kahve yapar mısın dedi. Yaparım dedim ben de. Neyse patron gitti. Küçük bir iş yeriydi. Bir tane 14-15 yaşlarında kız çocuğu vardı işte. Kızım dedim, benden kahve istedim dedim. Bir önceki gün de o kıza yaptırmıştı sanki.
He.
Ondan gördüm. Kızım dedim, patron kahve istedim dedim. Ben de bilmiyorum dedim. Melek abla dedi işte dedi kahvesini yap dedi. Şey, kahvesini koy, şekerini koy, suyunu koy dedi bir fincan dedi. Koy dedi, köpürünce kal dedi bana. Dedi, köpürüklü olsun ama dedi. Allah'ım diyorum, bir de diyorum köpürüklü olmazsa ne yaparım?
Tüküreceksin içine.
<laughs> İçimden geçmedi değil yani. <laughs>
Hain. <laughs>
Ama bilmiyorum ki elim ayağım birbirine girdi böyle.
He.
Ay yarabbim Allah'ım.
Bunun bir sonu olmalı.
Sonu verdim işte, yaptım götürdüm işte, devamı geldi.
Oldu mu?
Oldu, çok güzel oldu.
Ha.
Gerçekten çok güzel oldu.
Hmm.
Aman dedim kahve kahve ne varmış kahve yapmak.
Demek ki sen adam seçiyorsun. Bu niye güzel olmadı?
Oldu oldu, iç hadi oldu. Sen köpüğünü aldın da ondan.
Diyeceğim şaka, Meloş'un kanalı falan yok diyeceğim ya.
Var ya var ya. Açtın ya sen.
Güzel olmamış ya. Kalk yine tekrar yap bana.
Ya sus sen, bunu hiç çaktırma da ben yapacağım sana kahve sonra. Sen yorumlarımı okusana.
Hangi soru?
Nerede benim yorumlarım?
Bu yorumlarımı okusun ya, haşladı kahveyi hemen.
Şu ayağımın altı da kaşınıyor. Kaşı.
Semoş ya. Hadi yorumlarımı oku.
Evet.
Ben sonra kaşırım.
Tamam kaşı, ayağımın altı kaşınıyor yavrum.
Ama sonra.
Ben de sonra okurum.
Hayır hayır Semoş, şimdi ben duymak istiyorum.
Ay.
Düştü kız.
Ana bunlar beni yuvarlayacaktı oturağın üstünden. Bunlar benim ölmemi istiyor.
Yok yok bacım, sen ölmen istemiyor.
Bunlar benim düşmemi istiyor.
Hayır asla.
Yok. Sen bana kanal açmadın ama ben seni çok seviyorum ben.
Asla. Sen bak bak, ben senin düşmanı yuvarlanmanı istemiyorum. Sen dağ gibi benim arkamdasın.
Aşkım. Aşkım bak.
Ben sana yaslandım böyle.
Az sus sus az sus.
Ne oldu?
Silah varsa götür de şuna. Şurama sıksın daha iyi o sesle.
Ay Allah korusun.
Çek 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 çek.
Allah korusun.
Yavaş konuş yavrum, ben sağır değilim.
Ben hızlı mı konuşuyorum?
Evet çok bağırıyor.
Vallahi mı?
Vallahi sesi çok çek.
Onu bazı kere enişten de söylüyor bana, biliyor musun?
Hani kısık kısık.
Diyor ben sana ne dedim de bağırdın diyor.
Ama kısık çıkmıyor ki.
Çıkar. Bak benim nasıl çıkıyor. Bak. Ben sana nasıl oluyormuş? İşte aynen öyle oluyor.
Şey ben neden böyle oldum biliyor musun Semoş?
Ha.
Hep çalıştım ya böyle gürültülü ortamda.
Ha.
Herhalde kulaklar artık duymuyor mu acaba?
Senin de her şeye bir kulpun var maşallah ya. Kulpçu oldun çıktın başımıza.
Yok kız yok. Yok.
Vallahi ne desem o öyleydi ya ondan oldu.
<clears throat> İnsanın konuşma tarzı öyle oluyor.
O böyleydi.
Evet.
Bağırmıyorum sanıyor ama.
Bağır, ben bağırmıyorum, bağırmıyorum.
Sen şimdi ben konuşuyorum ya bağırmıyorum sanıyorum işte. Sesim fazla çıkmıyor sanıyorum. Ama çıkarmış.
Evet. Senin de mi?
Semoş, Semoş.
Evet.
Senin sesin çıkar mıymış? Kim dedi onu?
Semoş.
Çocuklarım diye, oğullarım diye. <laughs>
<laughs>
Semoş.
Ne?
Falıma bakacak mısın?
Tabii.
Tamam kapatayım mı?
Kapat kapat.
Acaba ne çıkacak ki?
Ama ben baksam
Semoş ne çıkar acaba?
hiç ben
Bu biliyor biliyorsun değil mi? Ama daha bakmıyorum diyor. Gece beni uyutmuyorlar diye. <laughs> Bunu uyutmayan eniştem halbuki. <laughs> Onun şeytana uyduğunu düşünüyor.
Acaba?
yok kız.
<laughs> Oy. Seni kim uyutmayacak yavrum? Eniştem uyutmaz seni.
Uyuyor, uyuyor, uyuyor.
<laughs>
Uykum saati git ilerledim uykum kaçıyor.
Durdu saati.
Semoş, kahve sert olmuş, güzel olmuş.
<laughs> Vallahi kahve tam bir yalı olmuş. <laughs>
Beğenmiyor, ne yapsam beğenmiyor. Ben de ne yapayım, mecbur işte böyle, böyle, böyle.
Oh oh.
Ay. Allah'ım yarabbim.
Hadi da yorumlarımı oku.
Gözlerim sulanıyor.
Dur böyle yorum mu okuyacağım yavrum? Kendin oku işte heceli heceli hem öğrenirsin.
Ama kızıyor sonra bana.
Sökersin okumayı. Ben ne kızacağım? İçinden oku.
Böyle dudakların okuyacak.
S, la,
E?
Dudakların okuyacak.
nun, çok, se, vin, dim. Semih bile daha iyi değil kokla bire giderken. <laughs>
Halo, falıma bak.
Sen şimdi ablam niye öyle şey diyorsun sen boş. Öyle ne yapsın?
Ana! Falın fallanmış. Permatik var mı? <laughs>
Var var.
Sunay sen de buna uydun ha.
<laughs> Ne yapayım uyduruyorsunuz beni.
Semih şu...
O hiç iyi durmuyor.
Vallahi o ne? Şöyle tut bak kendine bir de şöyle.
<laughs> Tamam işte.
<laughs> Açılmış oralar.
<laughs> Kısmetin var senin.
Vallahi.
Bak hamile biri var. Bak bak karnı nasıl şişmiş bak.
Aa, hamile.
Senin hamile çok yakının birisi hamile senin.
Sen biliyorsun ya.
Kim? Ben bilmiyorum. Ben falcıyım.
E? Bu yok burada bildin.
Ha kim hamile?
Yakınımız.
Kim? Söyle, niye söylemiyor?
Kızım hamile ya sen duymadın mı?
Niye söylemiyorsun kızım? Sanki dersin bekar hayatı yaşıyor da söyleyeyim mi diyor. Kocası var, ailesi var. <laughs>
Bildin ama.
Ben bilirim.
Aa.
Bak dedim falın fallanmış permatik var mı? <laughs> <laughs> Ana!
Ne oldu?
Bilmiyorum ki ne olduğunu. <laughs> Çok karışık.
Ay Allah'ım ya.
<laughs> Ano!
Kız ne gördün?
Anam anam, bir balık var, bir balık var. Küçük küçük, daha büyümemişler.
Onlar büyüyünce ne oluyor?
<laughs> Kısmetin açılıyor. <laughs> Ay.
Allah'ım yarabbim.
Ana!
Ay seni böyle korkutuyorum ya.
Yüreğin dalağın kabarmış ha böyle. Kalkıp kalkıp inmiş. Kalkıp kalkıp inmiş. Uy! Hanen ay doğmuş.
Vallahi.
Ha. Hanene ay doğmuş. Öte taraftan da yarım ay doğmuş. Beri taraftan bütün ay doğmuş. Sen eve gideceksin ha.
Kız sen bildin ya.
Ben bilirim bak, şimdi Sunay'dasın, sen eve gideceksin kesin.
Yol mu var?
Yol var. <laughs>
Yol var oraya.
Ama istersen ormandan gidebilirsin. <laughs>
Allah'ım.
Sunay kapatsana, seninkine de bakayım.
Ecem kahve.
Bak yavrum, çatır çatır söylüyorum gelmişi geçmişi.
Ecem
Ben geçmişten bahsetmem. Geçmişiz beni ilgilendirmez çünkü.
kahve.
Sen değil,
Duruyor duruyor nasıl
Olsun.
benim evde bekarlarım var ya, onlara kısmet görürken o bir baksana.
He. Kızına İsmet görünüyor. <laughs>
Oğluma
Oğluna Kezban görünüyor.
<laughs> yemin ederim bunu diyeceğim biliyordum.
<laughs> Sağ kısmet yok gece gündüz.
Beni kim kabul edecek artık?
Senin o meslek hayatın ölmüş.
Bitti bitti.
Ha, bitmiş o.
İşte.
Kalbin ikiye ayrılmış.
Niye?
Ya o kalp birleşikti bir ara.
He he.
Ha, 30 sene önce kalp birleşikti. O düşmüş ha, aşağı.
Hı.
Ben gördüklerimi söylüyorum.
Onu ben çok anlamadım da neyse bırak sen başka bir şey olmuş.
He.
Başka bir şey söyle. Ama şu ne bu böyle uzun uzun gelmiş. Şurada da bir şey kafası gözüküyor. O ne oluyor?
İşte o. <laughs>
Abla var ya size.
Bak onu böyle yaptığın zaman ne oluyor? Kafa göz aşağıda. Gördün?
Yok yok sen başka bir şey anlatayım bak.
Ne başka bir şey ben gördüm anlatıyorum. Biliyorsan kendin al. Allah Allah.
Ha o da bak o da bak o da bak ha.
Ha.
Ama kısa sürdü sen fal bakma. Falcılar böyle kısa bakmıyor.
Kısa ve öz bakarım ben. <laughs>
<laughs>
Allah'ım ya. Oy.
Dilek tut. Dilek tut.
Tuttum tuttum ha.
Ne tuttun bakayım?
Niye söyleyeceğim içimde yok.
Söylemezsen ben de söylemem.
Uzun yola gideceğim tuttum.
Söyleyeceksin ki ben bileyim.
Ha, uzun yola gideceğim ya onu tuttum.
Neyi tuttun uzun yolu mu?
Ne zaman gideceğim diye.
<laughs> Gerizekalı.
Sattırayım ya.
<laughs>
Anam o ne?
Aa, size kesin birisi gelecek.
Misafir mi?
Gözyaşım var, sevinçten nasıl ağlayan bak.
E ben kaç günden beri ağlıyorum zaten. O çıkmıştır.
Aynen aynen. Bak.
Ben mutluluktan ağlıyorum kaç günden beri.
Evet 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 evet. Ay sevinçten nasıl akıyor gözyaşları. Sağ var ya.
He.
Böyle deste deste para gelecek.
Nereden?
<laughs> Orasını bilmiyorum ben.
Nereden? E onu da söyle biliyorsun sen.
<laughs> Biliyorum ama söylemeyeyim, orası kalsın.
İçinde kalsın o da söylemesin her şeyi.
He.
Ama her şeyi içine atma böyle dolarsa taşar.
Ben içime atmıyorum, onun içinde her şey. <laughs>
Anam benim halıma da bak ha.
Ah bacım bu ne?
Onu nasıl kapattı?
Yumurta sarısı gibi olmuş için yumurta sarısı. Bak nasıl.
Taş olmuş.
Bak. Ya nasıl? Oo, sen neye sıkıldın böyle?
Ne sıkılmam ki.
Sen neye sıkıldın böyle?
Çok sıkıldım.
Ana.
Uçak var kız orada.
Hani uçak? Aha kalkıyor değil mi?
Değil ha. He.
Aa dumanı da götünde.
Doğrudur.
Nereye gidiyorsun sen?
Bilmiyorum ki.
Sen uçacaksın ama genelde gece uçuyorsun sen.
Ben de oğlumun yanına uçarım ben.
<laughs> Ha olabilir, olabilir.
<laughs> He.
Olabilir. Senin de falın fallanmış. Her yerin paklanmış.
Bitti. Evet.
Ha, böyle. 3 güne kadar iyi haber alacağım. 5 güne kadar para gelecek.
Ben sana göster yapayım.
Sürprizlerle karşılaşacaksın.
He.
Hanen ay doğmuş, gün doğmuş, güneş doğmuş. Çünkü burası almak ya.
Güneş var ya.
Var var.
Güneşlerim var burada.
He he.
Aha.
Ondan sonra öyle.
Hadi şu yorumlarımı oku da ne var bakalım. Bitmedi mi daha kahve soğudu ya.
Allah canım alsın, ben ömrümde böyle kahve içmedim. Kahveden soğudum.
2 dakikada kahve yaptı hemen kalktı da görmüyor musun?
Tabii kahveyi soğuk suyla yaptı.
Aynen öyle. Ya kaynamamış bu, bir şey var zaten bunda. Vallahi var.
Ben yapayım mı sana kahve? Bakayım nasıl beğeneyim bakalım.
Ha vallahi yaptı, adam gibi bir kahve içelim ya.
Tamam.
Canım sana mutluluklar, videonu da kendin paylaş, yorumlarını da kendin oku.
Olmaz, olmaz. Gel buraya.
Ben bacıma kahve yapacağım şimdi.
Beni kandırdın sen, sırtımı ufalattın.
Sen mi beni kandırdın?
Ayağını ufalattın.
Sen mi beni kandırdın? Ben mi seni kandırdım? Beni hileye getirdin.